Mehmet Yalçındere, Plastik ve Plastik Ürünleri Meclis Üyesiyim. Sayın Meclis Başkanım, Sayın Divan, değerli meclis üyeleri, Sayın Bakan, değerli bürokratlar, hoş geldiniz. Bizim gündemimiz plastik atık. Size öncelikle Sayın Bakanım, Bakanlığımızın 18 Mayıs tarihli tebliği için teşekkür ediyoruz. Plastik algısının ne kadar kötü anlaşıldığını ve bu anlamda hayatımızın her alanında olmasına rağmen iyi tanıtamadığımızı ve değerini plastik atığında sıfır atık gibi güzel bir projeyi hayata geçirirken henüz yol alamamışken böyle bir tebliğ ile anlatmış olduk. Ancak sanayicilerimizi ve dünyada 6. sırada, Avrupa Birliği'nde 2. sırada olan plastik sektörümüzün gelişiminin, buna bağlı olarak da plastik geri dönüşüm sektörümüzün korku ve endişelerini artırdık. Bununla ilgili çalışmalar yaptığınızı biliyorum. Daha önce odamızca da aslında 31 Mayıs tarihli bir rapor göndermiştik. Bugün de size arz ettiğimiz rapor, yeni rapor eklenmiş, güncellenmiş. Sizlerin de üzerinde çalıştığınızı, ben çok zamanınızı almamak açısından geçen hafta TOBB ve Sanayi ve Teknoloji Bakanı, Bakan Yardımcımız, Çevre Şehircilik Bakanımız, Bakan Yardımcımız ve bürokratlarımızın da katıldığı bir toplantı gerçekleşti. Ve buna bir çözüm yolu nasıl bulunabilir üzerinde çalışılırken Ticaret Bakanlığımızın orada olmaması ve oluşturulan çalışma grubunda da Ticaret Bakanlığımızın bulunmadığını öğrendik. Dolayısıyla bu sorunu en çok çöpçüler kralı olarak, plastikçiler değil çöpçüler kralı olduk. Dünyanın çöpçüsü olduk çünkü. Sizin gümrükler vasıtasıyla biz diyoruz ki çöp ithalatı yasak. Sizin de çok iyi bildiğiniz gibi. Çöpçüler kralı da bize yakışmaz. Bakanlığımızın da gümrüklerden gerekli ithalatı yaparken de ihtisas gümrükleri yüzünden bunu yapabileceğine inanıyoruz. Nasıl ki biz plastik atıkları yurt içinde yeter olmaması nedeniyle hem ithalatını yapıp burada ham madde haline dönüştürüp hep ürün haline dönüştürüp ihracatını yapıyorsak, bu sorunu da bakanım bu tebliği yeniden gözden geçirerek çözeceğimize inanıyoruz ve bununla ilgili birlikte çalışmamızı bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Bu Sayın Başkanım, uygun görürseniz ben bununla alakalı birkaç kelam edeyim ve aranızdan müsaade isteyeyim.
Buyurun. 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 Buyurun efendim.
Çünkü grup toplantısına geçmem lazım. Şimdi bu atıkla alakalı meselede tabii olaylar gelişiyorken mutlaka bir sebepten kaynaklanıyor. Bu konuyu biz detaylı inceledik. Yapılan çalışmaları takip ediyoruz.
Şimdi siz bu sektörün içerisindesiniz. Ben sanayinin kesinlikle çalışması gerektiğine, efendim Türkiye çöplük oldu vesaire falan tartışmalarına katılmıyorum. Ortaya çıkan bazı manzaralar bu kararı alıp süreci bir durdurmamızda da bizi zorunlu kıldı. Biz bunu ortaya çıkan ve toplumu rahatsız eden bu görüntülerden dolayı bir durun bakalım dedik. Herkes bir dursun. Şu meseleyi bir dört başı mamur bir görelim. Şimdi bir taraftan tabii ki üretimi destekleyeceğiz. İhtiyaç duyduğumuz emtiayı, kullanılmış ve recycle edilecek ürünü getireceğiz. Ama bir taraftan da çevreyi koruyacağız. Şimdi bu iş yapılıyorken maalesef ama maalesef bu sektörün içerisinde bulunanlar bu işin bertaraf edilmesi, çimento fabrikalarına verse bertaraf ettirebiliyor. Yapmıyor. Veya o bir kısmını işleyebiliyor, başka bir kısmını farklı bir tesis işleyebilir. Oraya götürme, oraya da götürmüyor. Doğaya attı mı bunları? Attı bunları.
Bakanım, burada çok size katılamıyoruz. Yani
Peki o çıkan görüntüler, toplumu rahatsız eden o görüntüler.
görüntüleri BBC yapıyor. Siz çok iyi biliyorsunuz.
Evet.
Küresel firmalar kanalıyla ve koro halinde çalışıyorlar. Yani bir takım vakıflarla birlikte.
Şimdi değerli arkadaşlar, bakın.
Bakın demin sizin söylediğiniz Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı ve Yeşil Dönüşüm ne kadar önemliyse plastik atıkların da ülkemiz ekonomisi açısından çok önemli olduğunu biliyoruz.
Kimin yaptığı tabii ki çok önemli. Buna bir itirazım yok. Fakat siz ortaya gelip bir şey atmazsanız çekecek olan da gelip bir şey bulup çekemez. Dolayısıyla ben yapılan ithal rakamlarını da baktım. Arkadaşlar, o fiyatlar, o ithalatlar yapılmaz. Onu yapanlar ne niyetle yaptıklarını iyi biliyorlar. Şimdi sektör kimin ne yaptığını iyi bilir.
Bakanım onları engelleyelim zaten ama sanayiciyi cezalandırmayalım.
Şimdi şunu kastım şu.
Çantacıları biz devre dışı bırakalım.
Şimdi şöyle bir sektör, yapılan işlemler, yapılan uygulamalar toplum vicdanını, kamu vicdanını rahatsız edecek seviyeye geldiği zaman kamu otoritesi orada adım atmak zorunda kalır arkadaşlar. Dolayısıyla atılan adım budur. Biz bu adım atmak durumunda kalmamızın sebebi yapılan uygulamalardır.
Ama kilitledik. Bakanım şimdi bakın trafikte kırmızı ışıkta bir araç geçebilir. Cezası vardır, cezalandıralım. Ama bütün araçların trafiğe çıkışını yasaklarsak, ki bu uygulama biraz öyle oldu, doğru olmadı.
Şimdi bizim örneğimizde verdiğiniz örnekle bizim yaptığımız uygulama çok uyuşmaz. Dolayısıyla bir şeyi şu firma getirsin, bu firma getirmesin diye bir hukuk yok. Bizim hukukumuz, mevzuatımız anayasa gereği genellik ilkesine tabidir. Yani ya herkes açarsınız ya da kapatırsınız. Hasan, Hüseyin, Mehmet getirsin, Ali Veli getirmesin diyemezsiniz. Dolayısıyla
Bakanım siz de iyi biliyorsunuz. Şimdi ithalatı Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan yetkilendirilmiş firmalarımız getirebiliyor.
şimdi
Mehmet Bey şey yapmayalım.
Bunları konuşmamız lazım.
ez cümle şu. Şimdi sanayiciler de bu işleri yapıyorken İşletmecileri de yapıyorken dikkatli olması gerekir.
Kesinlikle.
Şimdi bu süreç içerisinde herkes kendi nasibine düşeni almıştır diye düşünüyorum. Herkes kendi tefekkürünü, düşüncesini, kendi dünyasında yaptığını iyice düşünmüştür, analiz etmiştir. Bununla alakalı bize gelen talepler,
Bunun için teşekkür ettik bakanım, zaten sayenizde bunu öğrendik. Yani biz plastiğe saldırıları sayenizde daha tartışabilir hale getirdik.
herkes demek ki her musibetin bir hayrı da oluyormuş.
<laughs> Hayır varsa.
O açıdan bunda hayra inşallah Cenab-ı Hak tebdil eder. Bu konu üzerinde çalıştığımızı, gelen talep ve önerileri değerlendirdiğimizi size söyleyeyim. Bakalım nasıl bir karar çıkacak hep beraber göreceğiz efendim.
Bize düşen ne görev varsa birlikteyiz bakanım. Bize düşen ne varsa biz Ankara Sanayi Odası olarak her zaman yaptık. Birinci döngüsel ekonomi çalıştayımızı da 2 sene önce yapmıştık. İkincisini de yakın zamanda yaptığımızda da birlikte olmamızı diliyorum.
İnşallah raporunuzu aldım. İhtiyaç olursa arayacağım sizi.
Peki Sayın Bakan.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz Sayın Bakan.